Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Şimdi biliyorsunuz birçok futbol topu patlıyor. Çok küçük basit şeylerden dolayı yine patlamalar olabiliyor. Şimdi biz elimize bir adet patlamış top aldık. Bu topu şişirdik. Patlağını bulduk. Bu şambiyeldeki patlağını bulduk. Bu patlağını Japonla yapıştırdık arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi. Şu an bu topumuzun patlağı yapılmış durumda. Şimdi topumuzda bir de zedelenme vardı. Patlamasını da önlemek adına şöyle bir zedelenme. Bu kumaş sadece arada kalmış oluyor. Buradan bir şey girerse yine patlayabilir. Biz bu başka bir patlak topumuzu bu şekilde kesiyoruz. Bundan bir parça aldık. Topumuzun içinde sibobun olduğu kısmın hemen yan tarafından bir keserken o şekilde açıyoruz. Hemen yan tarafından bir kesinti yapıyoruz. Açıyoruz buradan. Sibobun olduğu yer burası. Ve topumuzu ters çeviriyoruz. Ters çevirdiğimiz zaman gizli dikiş yapma olanağımız daha kolay oluyor. Şimdi biz bu topumuzdan aldığımız parçayı buraya dikiyoruz. Aynı orijinalinde olduğu gibi. Sonra topumuz birazcık daha sağlam olsun diye patlayan eski topumuzun iç şambiyelini bu şekilde aldığımız şambiyeli sibop kısmını kestik. Şimdi bu şambiyeli diğer patlak olmayan sağlam şambiyelin dışına geçireceğiz. Daha sonra sibop kısmından yapıştıracağız. Şuradan bu şekilde yapıştıracağız. Sonrasında da bu yan tarafını da yine gizli dikişle dikeceğiz. Evet arkadaşlar, topumuzun bozuk olan parçasını da şu diğer topumuzdan aldığımız parça ile tamamladık. Gördüğünüz gibi gizli dikişle ters çevirerek bitirdik. Şimdi dikkat etmeniz gereken şey şu, onu söyleyeyim. Şimdi bazı topun parçaları şu gördüğünüz gibi beşgen, bazı parçaları şu şekilde altıgen. O yüzden böyle parça tamamlama işlemi yaparken altıgen parça mı gerekiyor oraya, beşgen parça mı gerekiyor? Bunun tespitini iyi yapın. Şimdi şu şambiyelleri inşallah içini, top içlerini birleştirip sibaba yapıştıracağız. Sonra da burayı dikeceğiz. Evet, topumuzun işlemi bitti. Gördüğünüz gibi şu yama parçası buradan dikildi. Güzel bir şekilde. Şurada bir tane kaçırmışız ama yine de güzel.
Daha sonra şu sibop yerindeki bakın dikiş gördüğünüz gibi güzel bir şekilde tamamlandı. Şurası. Bunu dikerken şu taraftan mesela şuradan göstereyim. Şuradan iki delik sağdan alıp üstten buna geçiyoruz. İki delik buradan alıp sola geçiyoruz. Sağ sol sağ sol bu şekilde dikiyoruz. Gizli dikiş diye bakarsanız görürsünüz. Zaten fazla açmadığımız için sadece şu kısmının açılımını yapmıştık. Diktiğimiz yer sadece şurası aslında. Şurayı yapmak için o iki parça yerden topu komple ters çevirip yaptık biliyorsunuz. Ve içerisine bir tane daha koyduğumuz şeyle çok sağlam bir top oldu.